Merhaba arkadaşlar, ben Android Oyun Kulüp'ten Seymen. Bugün sizlerle Mobizen'i size tanıtacağım. Arkadaşlar, Mobizen'de ilk başta ayarlar falan var. Şuna basıyorsunuz. Böyle videolar geliyor. Böyle buna tıklayıp bunu basıp istediğinizi atabiliyorsunuz. İşte buradan Gmail'inizi şey yapabiliyorsunuz. Üstte de telefonunuzun şeyi, cihazın şeyi gösteriliyor. Ee, ismi gibi bir şey. İşte buna basıyorsunuz. Geliyor bakın. Öyle arkadaşlar. Böyle yapıp şunda kamera, şunda video. Buna basınca çekiyor. Bir daha basarsanız duruyor. Şöyle buradan ayarlar, bir şeyler ayarlıyorsunuz. Tam olmadı şurası. İşte arkadaşlar şunu otuz yapın. Şöyle oluyor. Bir oyun açalım. Pek fark etmemiş. Ben de olmuş. Yine de değiştirin çünkü şey geliyor. Ya da siz öyle seviyorsanız yapın. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.